Her Şey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Kalp rahatsızlığı nedeniyle tedavi gördüğü hastanede yaşamını yitiren Rasim Öztekin son yolculuğuna uğurlandı. Usta oyuncu Demet Akbağ dün fizik tedavi için gittiği Nişantaşı'nda kameralara takıldı. Demet Akbağ yakın dostu Rasim Öztekin'i kaybetmenin acısını yaşayan oyuncu çok ağladım dedi. T V yüzün haberine göre Akbağ acı gerçeği de o sırada açıkladı. Demet Akbağ açıklamasında kalp zaten problemliydi. Bir de Covid sebebiyle olması gereken bir ameliyatı da galiba ihmal etmiş. Bu dönemde hastaneye gitmek istememiş. Ani gelen bir kalp krizi aramızdan aldı. Hepimizin başı sağ olsun dedi. Biz de tekrardan Her Şey Yolunda kanalı ailesi olarak Rasim Öztekin'e Allah'tan rahmet, sevenlerine başsağlığı diliyoruz. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun arkadaşlar.